Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün bir marketteyim ve buradaki temel gıda ürünlerinin güncel fiyatlarını sizlere tanıtmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, hemen buradan başlamak istiyorum. Burada Efsane markasının buğday unu var, 5 kilogram. Bunun fiyatı 37 lira 90 kuruş. Hemen burada da Efsane markasının buğday unu var, 2 kilogramlık. Bunun fiyatı da 15 lira 90 kuruş. Evet, burada da sofra iyotlu tuz var. 750 gram. Bunun fiyatı da 2 lira 10 kuruş. Hemen burada da Bor Şeker markasının kristal toz şekeri var. Şu şekilde göstermek istiyorum. 5 kilogram. Bunun fiyatı da 46 lira 50 kuruş. Evet, burada da Şafak markasının küp şekeri var. 1 kilogram. 405 adet var içinde. Bunun fiyatı da 8 lira 25 kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da Efsane markasının baldo pirinci var. 2,5 kilogram. Bunun fiyatı da 31 lira 90 kuruş. Burada da Efsane markasının yerli pilavlık pirinci var. 2,5 kilogram. Bunun fiyatı da 26 lira 90 kuruş. Burada da Efsane markasının ekonomik pilavlık pirinci var. 2,5 kilogram. Bunun fiyatı da 18 lira 50 kuruş. Burada da Efsane markasının baldo pirinci var. 1 kilogramlık. Bunun fiyatı da 13 lira 50 kuruş. Evet, yine burada Efsane markasının Yasemin kokulu pirinci var. 1 kilogram. Bunun fiyatı da 16 lira 50 kuruş. Evet, burada da Efsane markasının ekonomik pilavlık pirinci var. 1 kilogram. Bunun fiyatı da 7 lira 90 kuruş. Burada da Saban markasının köftelik bulguru var. 1 kilogramlık. Bunun fiyatı da 8 lira 75 kuruş. Evet, hemen yine burada Saban markasının pilavlık bulguru var. 1 kilogramlık. Bunun fiyatı da 8 lira 75 kuruş. Burada da Saban markasının yerli kırmızı mercimeği var. 1 kilogram. Bunun fiyatı da 23 lira 25 kuruş. Evet. Yine Saban markasının kırmızı mercimeği var. 1 kilogram. Bunun fiyatı da 17 lira 50 kuruş.
Evet arkadaşlar, Saban markasının yeşil mercimeği var 1 kilogram. Bunun fiyatı da 22 lira 25 kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Saban markasının beyaz nohutu var 1 kilogram. Bunun fiyatı da 23 lira 75 kuruş, bilginiz olsun. Yine burada Saban markasının nohutu var 1 kilogram. Bunun fiyatı da 17 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, burada Cardella markasının arpa şehriyesi var. 500 gram. Bunun fiyatı 3 lira 60 kuruş. Yine aynı ürünün tel şehriyesi var. 500 gram, fiyatı 3 lira 60 kuruş, bilginiz olsun. Evet, yine Cardella markasının boncuk makarnası var 500 gram. Bunun fiyatı da 3 lira 60 kuruş, bilginiz olsun. Evet, burada da Filiz markasının boncuk makarnası var 500 gram. Bunun fiyatı da 6 lira 30 kuruş. Evet, burada da Filiz markasının burgu makarnası var. İnce uzun makarnası var. Bunlar da 500 gram oluyor. Bunların fiyatı da 6 lira 30 kuruş, bilginiz olsun. Evet, hemen yine burada Cardella markasının ince uzun makarnası var. Bu şekilde. Bir de burgu makarnası var. Ve bu şekilde de fiyonk makarnası var. Bunlar 500 gram. Bunların fiyatı da 3 lira 60 kuruş. Evet, yine aynı ürünün spagettisi var. 500 gram. Bunların fiyatı da 3 lira 60 kuruş. Hemen burada da Pasta Veneta markasının spagetti makarnası. Evet, bu şekilde de burgu makarnası. Evet, bir de bu çeşidi var. Bunlar da 500 gram. Bunların fiyatı da 5 lira 50 kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da Sole markasının ayçiçek yağı var 5 litrelik. Bunun fiyatı 109 TL bu şekilde. Hemen burada da Abalı markasının ayçiçek yağı var 5 litrelik. Bunun fiyatı da 116 TL. Evet, burada da Sırma markasının ayçiçek yağı var 5 litrelik. Bunun fiyatı da 116 TL. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da Turna markasının 5 litrelik pamuk yağı var. Bunun fiyatı da 111 TL, bilginiz olsun.
Evet, burada da Turna markasının ayçiçek yağı var 2 litrelik. Bunun fiyatı da 51 lira 25 kuruş. Hemen burada da Sole markasının ayçiçek yağı var 1 litrelik. Bunun fiyatı da 26 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Sırrım markasının Riviera zeytinyağı var 2 litrelik. Bunun fiyatı da 83 lira 90 kuruş. Evet, yine aynı ürünün 1 litrelik olanı var. Bunun fiyatı da 48 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da Dost markasının yarım yağlı sütü var. 1 litrelik, bunun fiyatı da 6 lira 75 kuruş. Evet, yine Dost markasının 1 litrelik sütü var, tam yağlı. Bunun fiyatı da 7 lira 75 kuruş.
Anne bu bir tane mi?
Hemen burada da Pınar markasının yarım yağlı sütü var, 1 litrelik. Bunun fiyatı da 9 lira 75 kuruş.
Uy.
Evet, burada da Dost markasının çocuk devam sütü var 500 milim. Bunun fiyatı da 6 lira. Burada da Dost markasının laktoz sütü var 1 litrelik. Bunun fiyatı da 8 lira 25 kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da Pınar markasının 200 milimlik sütü var. Bunun fiyatı da 3 lira 65 kuruş. Evet arkadaşlar, yine burada Pınar markasının çilekli, evet muzlu ve kakaolu sütü var. Bunlar 180 milim. Bunların fiyatı da 3 lira 65 kuruş, bilginiz olsun. Evet, hemen burada da Bili Bili markasının orta boy yumurtası var. 30 adet. Bunun fiyatı 39 lira 90 kuruş. Yine burada Bili Bili markasının 15'li yumurtası var. Bunun fiyatı da 21 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da Berk markasının bergamotlu siyah çayı var 500 gram. Bunun fiyatı da 15 lira 25 kuruş. Hemen yine burada Berk markasının Filiz siyah çayı var 500 gram. Bunun fiyatı da 13 lira 90 kuruştan 12 lira 90 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, burada da Berk markasının siyah çayı var 400 gram. Bunun fiyatı da 51 lira 75 kuruş. Hemen burada da Çaykur markasının kamelya çayı var. 1 kilogram. Bunun fiyatı da 36 lira 90 kuruş. Evet, yine burada Çaykur markasının tiryaki siyah çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı da 42 lira 50 kuruş.
Evet arkadaşlar, burada da Kara Ali markasının siyah çayı var. 1 kilogram. Bunun fiyatı da 32 lira 50 kuruş. Hemen yine burada Berk markasının Tiryakim siyah çayı var. 1 kilogram. Bunun fiyatı da 27 lira 90 kuruş. Burada da Doğuş markasının Filiz siyah çayı var. 1 kilogramlık. Bunun fiyatı da 40 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. Bugünkü temel gıda ürünlerinden de bu kadar. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.